Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle angora gri tonlarında bir ip kullandım. 2 numarada tığım var. Simsiz. Şöyle bir parça halinde başladık. Hem kibar hem de kolay bir yelek örneği. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Ben yelek olarak sizlere bugün anlatmak istiyorum. Şöyle iki örneğini anlatacağım. Bir, iki örneğini. Zaten çapraz gelen bir örgü. Bakın burada 2, sonra 1, sonra 2, tekrar aynı şekilde örnekli bir örgü diyelim. Hemen başlayalım. Bu angora ip sizlere bugün Merserize'den anlatacağım. Şöyle modelimiz burada dururken ara ara da izleyeceksiniz zaten. Hemen başlayalım zincir üzerine. Sizler dilediğiniz trabzan, balık sırtı, alt ucuna başlayabilirsiniz. Şöyle hemen bakın zincir çekiyorum. Bu ördüğüm merserize ip. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli izleyicilerim videolarımızı. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalı dediğiniz zaman herkesle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz bildirimlerin gelmesi için. Bakın şimdi böyle 2 veya 3 tane trabzanla hemen örgüme başlıyorum. Sonra 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Şöyle 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. 4. zincire 5 tane trabzan aynı yere dolduruyorum. 2, 3, 3, 4, 5. Şimdi tekrar <clears throat> 3 tane zincir. 1, 2, 3 zincir. Yine 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum. Bir tane trabzan. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir. Yine 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum.
Aynı yere 5 tane trabzan örüyorum. 3, 4, 5. Yine 1, 2, 3 zincir. Şimdi yan trabzanın 3, 4.'ye batıyorum. Yan trabzanlarını 2 veya 3 tane yapıp dönüyoruz. 3 tane örelim. Şimdi 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Yan trabzanlarını önce örüyorum. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum yine. Tam şu 1, ikinciye batıyorum. 5 tane olan trabzanın üzerine 3 tane trabzan örüyorum. Sonra yine 1, 2, 3 zincirim var. Burada bir tek olan trabzanın üzerine bir tane trabzan, arada 1, 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir tane V oluşturuyorum. 2, 3 zincir arada çekebilirsiniz. Şimdi yine aynı 1, 2, 3 zincir, 1 ikinciye batıyorum. 1, 2, 3 zincir yan trabzanıyla tamamlıyorum. Yine 3 tane zincirle dönüyorum. Önce 3 trabzan. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir, 1 ikinciye batıyorum. Sonra tekrar 1, 2, 3 zincir. Şimdi bu V olan yerin hemen bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane aynı yere trabzan yapıyorum. Yani ikinci çiçeğimizi oluşturuyoruz. Şimdi tekrar 3 tane zincir, 1 ikinciye batıyorum. Tek trabzan. Hep üçer zincir. Yanda üçer tane trabzan yaptık. Zaten yelek olarak başladığınızda bir yanı 3 trabzan, diğer yanını istediğiniz genişlikte yaparsınız. 7-8 tane. Şimdi yine devam edelim. Şurasını tamamlayalım tam.
Önce 3 tane trabzan. Şimdi yine 1, 2 zincir, burada hemen bir tane V oluşturuyoruz. Arada 2 zincirimiz, yine aynı yere bakın V oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3 zincirim var. Birinciye değil ikinciye batıyorum. 3 tane trabzan. Yine 1, 2, 3 zincir, bir tane V oluşturuyorum. Yine 2 zincir kenarlarda. Bakın örneğimiz şu şekilde izleyicilerim. Şimdi şuradan anlatalım ki burada aynı başladığımız gibi. Bu arada ben dönerken siz modelimi yakından bir izleyin. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakın şimdi ilk başladığımız gibi <clears throat> şuradan hemen 1, 2 zincir şurayı batıyorum. 5 tane aynı yere trabzan örüyorum. 3, 4, 5. Şimdi 1, 2, 3 zincirim var. Burayı tek trabzan. Yine 3 zincir. Aynı biraz önce yaptığım gibi 5 tane trabzan örüyorum. 3, 4, 5. Tekrar 2 zincir. Ve sıramı tamamlıyorum. Yani bakın ikinci çiçeğimize de şimdi 3 tane yapıyoruz. Sonra burayı V açıyoruz. Tekrar 3 tane derken hep aynı şekilde. Örnekli bir yelek örneği. Yani tamamı örnekli. Umarım anlaşıldı değerli sevgili izleyicilerim. Başta da söylemiştim, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü oradan görüyoruz ki değerli izleyicilerim beğenmiş örneğimizi. Emeğimizin karşılığı verilmiş diyoruz.
Yani sadece abone olmayı kanalımıza, beğen tuşuna basmayı sizlerden her zaman istiyoruz. Ücretli değil zaten. Bunu da izleyicilerimiz bize çok görmez diyorum. Zaten bakıyoruz, beğenmişsiniz, kanalımıza abone olmuşsunuz. Mutlu oluyoruz tabii. Daha çok örgü örmek istiyoruz, sizler için araştırmak istiyoruz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.